Bu makale sizlere Ketebe yayınları sponsorluğunda sunuluyor. Kararlılık Süleyman Seyfi Öğün Güncel gelişmeler Akdeniz'de yeni bir paylaşım ve iş bölümünün sancılarını yaşadığımıza işaret ediyor. Bu da yaşanan süreçleri sadece güncel olmaktan çıkarıyor ve tarihsel bir kıvama taşıyor. Akılda tutulması gereken husus bir evvelki paylaşımda Türkiye'nin neredeyse tamamıyla dışlanmış olmasıydı. Türkiye sadece dışlanmış olmakla kalmıyor, alabildiğine küçültülerek adeta yok edilme tehlikesiyle karşı karşıya bırakılıyordu. Siyaset, diplomasi ve onun keskin uzantısı olarak savaş bir imkanlar meselesidir. Vaziyetin bu kadar kötü olduğu bir aşamada imkanlar sonuna kadar zorlanarak Türkiye'nin en az zararla bu badireyi atlattığını söyleyebiliriz. O devirlere dair ayakları yere basan bilgilenmeler, başarılarının asla küçümsenmemesi gerektiğini öğretir. Bu bir varoluş meselesiydi ve başarıldı. Futbolun basit akıl yürütmesiyle ifade edecek olursak en azından kümede kaldık diyebiliriz. Yeri gelmişken temas edelim. İstiklal adına yapılanları Cumhuriyet'in inşa süreçlerinde yapılanlarla mezc ve topyekun yargılamak son derece yanlış bir bakıştır. İkincisi tartışmaya açıkken ilkinin tartışılacak bir tarafı yoktur. Şu anlaşılıyor ki 21. asır 1. Genel Savaş sonrası kurulan ve Türkiye'yi dışlayan dengelerin bozulduğunu gösteriyor. Aradan dolu dolu bir asır geçmiş, ne Türkiye ne de dünya aynı yerde değil artık. Kayda değer ve dikkat çekici olan 1920'lerde Doğu Akdeniz'in paylaşımında kilit rol oynayan etkenin yeniden işlemeye başlamasıdır. Sürece bu açıdan bir bakalım. Büyük Hakim İbni Haldun, imparatorluk formasyonlarının yükselme temayülünün ortalama 250-300 seneye karşılık geldiğini, daha sonra çözülme süreçlerinin mukadder olduğunu yazıyordu. Doğrusu ben Osmanlı İmparatorluğu'nun hakiki kurucusunun Fatih Sultan Mehmet Han, hakiki kuruluş tarihinin ise 1453 olduğuna kâniyimdir. Eğer 1699 yani çözülmenin başladığı Karlofça Anlaşmasını esas alırsak İbni Haldun'un verdiği ortalamanın doğrulandığını söyleyebiliriz. Sevre kadar Osmanlı İmparatorluğunu ayakta tutan ve büyük kayıplara rağmen ayakta kalmasını sağlayan hususun yeni dünya hakimiyet kavgalarında ortaya çıkan gerilimler olduğunu biliyoruz. Burada kilit rol oynayan gücün Asya'daki sömürgelerinin emniyetini düşünen Birleşik Krallık olduğu yine bilinenler arasındadır. Evvel emirde Fransa daha sonra da Almanya'nın rekabetine karşı Birleşik Krallık'ın çıkarları büyük ölçüde Osmanlı'yı öldürmeden oldurma siyasetini takip etmeye sevk ediyordu. Ama petrolün sanayide yaygın bir kullanım görmesinden sonra bu ham maddeye sahip olan coğrafyaların paylaşımı gündeme geldi. Birleşik Krallık siyasetini değiştirdi ve Osmanlı'yı tasfiye etmeye karar verdi. İkinci Genel Savaş, Birleşik Krallığın hegemonyasının yerini ABD hegemonyasının almasıyla neticelendi. Ama Doğu Akdeniz ve Orta Doğu'da mevcut olan iş bölümü ve yapı esasla değişmedi. ABD, Birleşik Krallığın mimarisini ve mühendisliğini yaptığı bir siyasal coğrafyayı devranmış oldu. Sadece İsrail'in kurulması denkleme giren yeni bir olguydu. Diğer taraftan Doğu Akdeniz ve Orta Doğu'daki görece Sovyet varlığını ise sistem karşıtı değil, sistemik bir mesele olarak değerlendirmenin daha doğru olacağını düşünüyorum. Bugün hepimizin kullandığı Orta Doğu ve onun kadar sıklıkla kullanılmasa da yakın doğu kavramlarının tarihsel olarak çok renkli olan Doğu Akdeniz coğrafyasının bilinçli bir şekilde matlaştırılması olarak telakki ettiğimi ifade etmeliyim. Orta Doğu karasal bir çağrışım yapıyor ve kendisini kuşatan hidrolik habitusundan Akdeniz'den arındırılıyor. Antikite'de canlı bir ticaret havzası olan Akdeniz, modern dünyada ehemmiyetini kaybetmiştir. Bunun yerini Atlantik almıştır. Akdeniz bundan sonra tarihi ve turistik bir değer olabilecektir. Kimileri onun tarihi, kimileri de turistik taraflarını abartmıştır. Orta Doğu olarak tarif edilen alanlarsa çöl ve petrolden başka hiçbir şeyi çağrıştırmayacaktır. Vaktaki Akdeniz'in de çok zengin petrol ve doğalgaz yataklarına sahip olduğu anlaşıldığı için veçhesi külliyen değişmeye başladı. Tuhaf olan bu sürecin dünyada ABD hegemonyasının krizde olduğu yani Yalta düzeninin sarsılmaya başladığı bir evrede yaşanmasıdır. Arap Baharı ile başlayan kaotik olaylar silsilesi bunu ifade ediyor. Artık soyut olarak Orta Doğu tahlilleri yapmanın bir manası kalmadı. Kıtasal coğrafyaların mukadderatı yeniden tuzlu ve tatlı su havzalarıyla birleşti. Karasal bir yeniden paylaşım, yeniden hidrolik bir yeniden paylaşımla eşlendi. Olması gereken de buydu. Dünya artık çok farklı. Türkiye'de eski Türkiye değil. Türkiye'yi eski refleksler oyun dışı bırakmak istiyorlar. Net olarak koyalım. Eğer bunu başarırlarsa Türkiye küçülecek değil, Türkiye başarırsa yeniden parlayacaktır. Arada başka bir ihtimal yok. Belirleyici olansa kararlılıktır. Evet, kararlılık. Sonuna kadar kararlılık. Bu makale sizlere KTB yayınları sponsorluğunda sunuldu. Süleyman Seyfi Öğün